Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Ben bugün yaz temizliğine başlayayım dedim arkadaşlar. Halılardan başladım. Bu halıdan başladım arkadaşlar. Bunun üzerinde stor yıkayacağım. Önce bunu bir ıslatayım. Storlarımı başlayacağım yıkamaya. Şöyle bir ıslatıyorum. Biraz bekleteceğim. Sonra üzerine storlarımı koyup storlarımı başlayacağım yıkamaya. Altında halı olunca yıkamak daha rahat olduğu için böyle halı serdim önce. Şöyle bir ıslatacağım. Storlarımı getireceğim. Yaz temizliğine başladım ben arkadaşlar artık. Havalar da güzel. Yağmur yağdı. Yağmurun arkasından temizliğe başlayalım dedim. Yaz temizliklerimiz. Storlardan başlayacağım yıkamaya. Halılardan. Az az başladık artık temizlik yapmaya. Storlarımı çıkartıp geldim. Bunun üzerine storlarımı sereceğim yıkamaya. Bir ıslatayım, biraz bu yumuşasın. Bir kere bunu yıkayıp üzerine storlarımı serip başlayacağım yıkamaya. Halımı ıslattım. Storlarımı getireyim. Başlayayım onları da yıkamaya. Önce halımı yıkıyorum ben arkadaşlar. Sonra üzerine storlarımı sereceğim. Şöyle bir kere bunu bir kere kirini gidereyim dedim. Yıkadım, duruluyorum artık. Tertemiz çıktı halım. Temizlik işlerimiz başladı arkadaşlar. Sizler yaptınız bu temizliklerinizi. Şimdi annemin katını bitirdim ben. Kendi katıma başlayacağım. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Bir gün ev turu yapmayı düşünüyorum. Önce annemin katını göstereceğim. Sonra kendi katımı. Annemin katının temizliğini bitirdim. Bir de odanın storları kaldı. Onları da yıkayıp takacağım arkadaşlar. Sonra bir güzel ev turu yapmayı düşünüyorum bir gün. Onu da paylaşacağım sizlerle. Bu sıralar biraz bahçe işleri falan vardı. O yüzden çekim yapamadık.
Seramız büyüdü arkadaşlar. Bir gün seranın içinde de çekim yapmayı düşünüyorum. Salatalarımızı başladık toplamaya. Diktiğimizde ben size göstermiştim. Şimdi salata biberlerimiz bayağı bir olmaya başladı. Bir gün onları da göstereceğim. Temizlik işlerimi halledeyim. Bitirdim artık, bir şey kalmadı zaten. Bir odanın storu kaldı annemin katında. Sonra kendi katımınkini başlayacağım temizlik yapmaya. Storelarımı getirdim ben. Onları başlıyorum yıkamaya, çıkarttım. Şöyle bir sereyim. Başlayacağım şimdi yıkamaya. Şöyle bir ıslatayım. Yıkaması kolay arkadaşlar. Ben araba fırçasıyla yıkıyorum. Biraz sert olanı. Şöyle açıp kapatıyorum. Durularken açarız. Biraz çamaşır suyu yaptım. Daha güzel çıkıyor o zaman.
Şöyle bir de bir durulayalım. Bir kere yıkadım. Bu ikinciyi yıkayacağım. Yıkaması çok kolay oluyor arkadaşlar. Çabuk çıktı kiri. Şöyle. Bir kere daha yıkayacağım, dokunacağım bunu. Bir tarafını yıkadım. Şimdi çevireceğim. Bir tarafını daha ağır yıkayacağım arkadaşlar. Arkalı önlü yıkanıyor bunlar ya. Güzel akıttım. Ağaç altında yıkandığı için yaprak dökülüyor ara ara. Şimdi bu tarafını yıkamaya başlayacağım. Böyle böyle dört pencerelik olduğu için 4 tane storum var yıkamalı. Bir de halım var. Yollum var bir tane de yıkamaya.
Yıkama yerimize müsait Allah'a şükür. Kendi evimizin yanı. İstediğimiz zaman yıkayıp istediğimiz zaman yıkamıyoruz. Bize kalmış. Suyu kapat ver canım. Suyu kapat.
Bunun modeli böyle galiba. Hayır. Çok büyük.
Buraya girerken tam hemen kapatalım.
Daha karganma başladı bak. Modeli
Pazarlıkla farklı bir yapalım.
Yıkadığım sporumu başladım toplamaya. Durulaya durulaya topluyorum böyle. Arkaya doğru.
Bak be. Bak
Yaprak toplayan budur. Komşular da yaprak topluyor. Yaprak zamanı bir taraftan.
İçeride zaten 2 gram şey
Yaprak toplamaya gelmiş. Yağmurdan sonra yapraklar biraz daha hızlı büyüdüğü için.
Aralarında var.
Şöyle bir duruluyorum arkadaşlar. Güzel güzel bir duruluyorum. Böyle sarksın diye şuraya sandalye üzerine koyacağım şimdi. Bir taraftan yıkamaya ben yine devam edeceğim. Bir tane yıkadım, şimdi ikinciyi sermeye başladım. İkinciyi yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle bir ıslatıyorum. Ben yıkamaya devam ediyorum arkadaşlar.
Kalan yerden. İki tutam daha kaldı. Ben yıkamaya devamdayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.